Hangi golü? Gol olmadı ki maçta.
İşte olsun diyorum ben de. Gol olsun diyorum. Yani golsüz güzel maç mı olur?
Haluk sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Niye kötü mü görünüyorum?
Emine hadi gel bir meyve falan soyalım, bir şey yapalım.
Yok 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 yok. Hiçbir yere gitmeyin. Hiçbir yere gitmeyin. Oturun.
Niye?
Ya sanki gol olacak gibi hissediyorum böyle. Yani ayrılmayın, böyle bir his geldi. Gözünüzü ayırmadan izleyin.
Ne demeyeceksiniz canım, müneccim misiniz siz?
Kızım, Rıdvan Dilmen gibi adamım ben. Hissederim golü, okurum böyle. Maçı okurum ben.
Vallahi benim için gol olmuş mol olmuş hiçbir şey fark etmez. Hani dostluk kazansın yeter.